Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. 2023 üniversite tercih sonuçları açıklandı. Tercih sonuçlarına göre bir yere yerleştiyseniz artık yerleştiğiniz yerler belli oldu. Yerleşemeyenler, yerleşenler belli oldu. Tercih sürecinde sizlere yardımcı olmuştuk. Tercihlerin açıklanmasıyla birlikte tercihlerini yaptığımız, tercihlerine yardımcı olduğumuz arkadaşlardan mesajlar gelmeye başladı. Tabii yerleşemeyen arkadaşlarımız da var ama yerleşen arkadaşlarımız da bayağı var. Tabii ki yerleştiklerini görünce bizler de onlar kadar mutlu oluyoruz. Yerleşemeyen arkadaşların da puanları genelde düşük arkadaşlar. O yüzden yerleşemediler. Bizim tercihlerde yardımcı olduğumuz arkadaşların puanları zaten genelde düşüktü. Puanları düşük olduğu için bizden yardım istemişlerdi ve bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Şimdi yerleşen arkadaşların sonuçlarına şöyle bir bakacağız. Yerleştirme sonuçlarına bakacağız arkadaşlar. Düşük puanlı olan arkadaşlarınızdan yerleşenler de var. Puanları biraz yüksekse zaten genelde yerleşmişler arkadaşlar. Puanı biraz yüksek olanlar, mesela 250 civarı olanlar genelde yerleşmişler. Biraz sonra zaten sonuçlara bakacağız. Yerleşemeyen arkadaşların da puanları gerçekten çok düşük. 200'ün altında olanlar var, 200 civarı olanlar var. 200'ün altında olmasına rağmen yerleşen arkadaşlarımız da var. Tabii ki bize sonucunu gönderenlerden biz sadece bunları görüyoruz. TYT puanı 200'ün altında olmasına rağmen yerleşen arkadaşlarımız da var. Yani puanınız birazcık normal seviyelerdeyse arkadaşlar, 230, 220'nin 230'un üzerindeyse yerleşme ihtimaliniz bayağı bir yüksek. Zaten yerleşen arkadaşların da geneli bu şekilde. Biraz sonra zaten bakacağız. Yerleşemeyen arkadaşlar da yine ek tercihleri beklesinler. Ek tercihler olacak. Eylül ayının ortalarına doğru muhtemelen olur. Ek tercihlerde tekrardan tercih yapabilirsiniz. Yine ek tercihlerde de bizler yardımcı olacağız. Ek tercih zamanı geldiğinde yine ek tercihlerde de yardımcı olacağız. Tercihlerinizi birlikte yapabiliriz. Üniversiteye yerleşen arkadaşlar da kayıt tarihlerini kaçırmasınlar. 28 Ağustos 1 Eylül arası kayıtlar yapılacak. E-Devlet'ten kayıtlar da 28-30 Ağustos arası yapılacak. Öncelikle yerleştiğiniz üniversitenin internet sitesinden bakın arkadaşlar, kayıtlar nasıl yapılıyor. E-Devlet'ten kayıt yapılıyorsa bu tarihler arasında kaydınızı yaparsınız. Üniversitelerin çoğunluğu zaten E-Devlet'ten kayıt yapıyor. Bu tarihler arasında E-Devlet üzerinden kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Basit bir şekilde yapabilirsiniz. E-Devlet'ten kayıt yaparsanız herhangi bir evrak göndermenize de gerek yok. Üniversiteye gitmenize de gerek yok arkadaşlar. E-Devlet'ten kayıt nasıl yapılıyor? Kanalımızda videosu var. E-Devlet'ten kayıt nasıl yapılıyor? Kanalımızda videosu var. Bu videonun altına da linkini de bırakırız. Oradan da direkt izleyebilirsiniz. Yine 28 Ağustos geldiğinde yeni videosunu da hazırlarız. Üniversiteye yerleşen arkadaşlar kayıt tarihlerini kaçırmasınlar. Hemen şöyle yerleşen arkadaşların sonuçlarına bir bakalım arkadaşlar.
Yerleşen arkadaşlar kaç puanla yerleşmişler, nereye yerleşmişler, hangi tercih sırasında yerleşmişler, hangi puan türüyle yerleşmişler şöyle bir bakalım. Burada sonuçlarına baktığımız arkadaşların tercihlerini biz yaptık arkadaşlar. Tercih listesini biz oluşturduk. Yerleştirme sonucunu bize gönderen arkadaşlardan birkaç tanesine bakalım arkadaşlar. Yerleştirme puanı 225, 225 puanla yerleşmiş. İşletme yönetimine yerleşmiş. Tercih sırası 6, yani yapmış olduğu tercihlerden 6. sıradaki tercihine yerleşmiş. TYT puanıyla tercih yapmış. 225 puanla yerleşmiş arkadaşlar. Başka bir arkadaşımızın sonucu. Burada arkadaşlar bakın, yerleştirme türü olarak 34 yaş üstü kadın kontenjanına yerleştiğini görüyoruz. Yerleştirme puanı 217 arkadaşlar. 217 TYT puanıyla 34 yaş üzeri kadın kontenjanına yerleşmiş. Selçuk Üniversitesi'ne yerleşmiş, yerel yönetimlere yerleşmiş ve tercih sırası da 5, 5. tercihine yerleşmiş. 34 yaş üzeri kadın kontenjanına yerleşmiş arkadaşlar. Üniversiteye yerleşen başka bir arkadaşımızın sonucu tercih sırası 2, ikinci yazdığı tercihe yerleşmiş. 236 TYT puanıyla yerleşmiş. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'ne yerleşmiş. Radyo ve televizyon programcılığı bölümüne yerleşmiş. Açık öğretim bölümüne yerleşmiş. Engelli bakımı ve rehabilitasyon bölümüne yerleşmiş. Açık öğretim bölümüne yerleşmiş. 255 TYT puanıyla ilk yazdığı sıradaki tercihine yerleşmiş arkadaşlar. Açık öğretim puanları 248'den başlıyor. TYT puanları 248'den başlıyor. 255 puanı varmış ve ilk yazdığı yere yerleşmiş arkadaşlar. Yani 250 TYT puanınız olursa arkadaşlar yerleşme ihtimaliniz çok yüksek. Herhangi bir yere yerleşebiliyorsunuz. Başka bir arkadaşımızın sonucu yine ilk yazdığı tercih sırasına yerleşmiş arkadaşlar. Sözel puan türüyle yerleşmiş. 236 sözel puanıyla yerleşmiş. Lisans bölümüne yerleşmiş. 4 yıllık bir üniversiteye yerleşmiş. Tarih bölümüne yerleşmiş. 235 sözel AYT puanıyla yerleşmiş. Yine 34 yaş üzeri kadın kontenjanıyla yerleşen 220 puanı olmasına rağmen 34 yaş üzeri kadın kontenjanıyla yerleşen başka bir arkadaşımız. 4. sıraya yazdığı Selçuk Üniversitesi İnşaat Teknolojisi bölümüne yerleşmiş. 34 yaş üzeri kadın kontenjanıyla yerleşmiş arkadaşlar. Yine üniversiteye yerleşen başka bir adayın sonucu arkadaşlar 34 yaş üzeri kadın kontenjanıyla yerleşmiş. Puanına bakın 198.
200'ün bile altında puanı olmasına rağmen 34 yaş üzeri kadın kontenjanıyla yerleşmiş arkadaşlar. 15. tercihine yerleşmiş Afyon Kocatepe Üniversitesi Laborant ve Veteriner Sağlık bölümüne yerleşmiş arkadaşlar. Tebrik ederiz. Bu kadar düşük puanı olmasına rağmen 34 yaş üzeri kadın kontenjanına yerleşmiş. 242 sözel AYT puanıyla yerleşen arkadaşımız 4. sıradaki tercihine yerleşmiş. Sanat tarihi bölümüne yerleşmiş arkadaşlar. Puanı 242, fena değil. Başka bir arkadaşımızın sonucu 248, TYT puanıyla yerleşmiş. Ek puanlı TYT puanı 248 ile yerleşmiş arkadaşlar. 3. sıradaki tercihine yerleşmiş. İslami İlimler Ön Lisans Açıköğretim bölümüne yerleşmiş. Açıköğretim programlarında en düşük puan 248 arkadaşlar. Bakın 248 puanı olmasına rağmen 248 puanlı İslami İlimler bölümüne yerleşmiş arkadaşlar. Puanı tutuyor olmasına rağmen sıralaması belki de bu bölümü tutmuyordu. Sıralaması gerideydi ama yine de yerleşmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bölümün puanı da 248. 248 puanlı bir bölüme 248 puanla tam puanla yerleşmiş. Sıralama olarak bu bölümü muhtemelen sıralaması da tutmuyordur. 258 TYT puanıyla yerleşen arkadaşımız var. İlk yaptığı tercihe yerleşmiş. Engelli bakımı ve rehabilitasyon açıköğretim bölümüne 258 TYT puanıyla yerleşmiş arkadaşlar. İlk sıradaki ilk yaptığı tercihe yerleşmiş. Tabii sadece yerleşen bu arkadaşlarımız değil, birçok arkadaşımız daha bize sonuçlarını gönderdi. Sonucunu göndermeden yerleştim diyen arkadaşlarımız var. Biz buraya sadece bazılarını aldık. Hepsini almamız zaten mümkün değil. Arkadaşlar bu kadarı kafi diyelim. Yine sizlerden sonuçlar gelmeye devam ediyor. Yerleşenler, yerleşemeyenlerden sonuçlar göndermeye devam eden arkadaşlar var. Genelde tercihlerine yardımcı olduğumuz arkadaşlardan bize sonuçlar geliyor. Tabii ki yerleşemeyenler de var. Yerleşemeyenlerin puanları genelde düşük arkadaşlar. 220'nin altında puanınız varsa biraz yerleşme ihtimaliniz zayıf. 220'nin altında yerleşen arkadaşlarımız da var. Ama puanınız ne kadar yükselirse yerleşme ihtimaliniz o kadar yükseliyor arkadaşlar. Zaten puanları burada gördünüz. 220-230'un üzerinde puanınız varsa büyük ihtimalle yerleşiyorsunuz. Yerleşemediyseniz muhtemelen puanınız düşük olduğu için yerleşememiş olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzde ek tercihler olacak. Ek tercihlerde tekrardan tercih yaparsınız. Tekrardan denersiniz yerleşemediyseniz. Veya en kötü ihtimalle bu sene sizler için tecrübe olmuş olur. Seneye daha güzel puanlar almaya çalışırsınız. İnşallah seneye daha yüksek puan alırsanız, seneye puanınızı 250 civarlarına çıkarırsanız, 250'nin üzerine çıkarırsanız tabii ki daha da güzel olur. İnşallah seneye daha güzel puanlar alarak seneye yerleşirsiniz arkadaşlar. Bu sene yerleşemeyenler de seneye yerleşir.
Tercihler sonucunda üniversiteye yerleşen arkadaşları bir kez daha tebrik ederiz. Yerleşemeyen arkadaşlar için de önümüzde ek tercihler olacak. Ek tercihlerde de yine yardımcı olmaya devam edeceğiz. Yerleşen arkadaşlar için de önümüzdeki süreçte yine yardımcı olmaya devam edeceğiz. Hesaplarımızı takipte kalın. Üniversiteye kayıtlar nasıl yapılacak? Kayıtlardan sonraki süreç nasıl olacak? İleriki süreçteki işlemlerle ilgili de hesaplarımızdan videolarımız gelmeye devam edecek. Hesaplarımızı takipte kalın arkadaşlar. Böylece videomuzun sonuna geldik. Yorumlarda düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.